Bu shortta 5 tane internet bağlantısı gerektirmeyen güzel oyun var. Hazırsanız başlıyoruz. Poppy Playtime. Bir zamanlar oyuncak endüstrisinin kralı olan Playtime şirketi artık eski günlerinden çok uzakta kalmıştır. Peki Playtime şirketine ne oldu? Neden herkes ortadan kayboldu? İşte bu sorulara cevap bulmak için Playtime şirketine girip neler olup bittiğini anlamaya çalışıyoruz. Endless Nightmare 3 ve 4. Aslında bütün seriyi önerebilirim. Genel olarak güzel oyunlar ancak benim tavsiyem öncelikle 4. oyunu oynamanız. Çünkü daha gelişmiş ve daha iyi görünüyor. Wreckfest çok eğlenceli bir yarış oyunu ama bildiğiniz yarış oyunlarından çok farklı. Gerçekçi parçalanma animasyonları eşliğinde rakiplere vurup kırıp parçalaya parçalaya kazanmaya çalışıyoruz. Truckers of Europe 3. Ülkemizde kamyonetlere, tırlara falan çok büyük bir ilgi var. Sizin de böyle bir ilginiz, merakınız varsa bu oyunu rahatlıkla tavsiye edebilirim. Mr. Meat, Keplerians'ın geliştirdiği bir gerilim oyunu. Geçtiğimiz aylarda ikinci oyunu yayınlandı. Mobil oyunları seviyorsanız kanalıma göz atmayı unutmayın.